Selamunaleyküm dostlar. Uluslararası ilişkilerle ilgileniyorsanız bazen 24 saatin bile uzun olduğunu bilirsiniz. Devletlerin birbirleriyle arasındaki ilişkiler o kadar kaygan zeminde ilerler ki bu mecrada bugün size düşman görünen bir de bakmışsınız ki birkaç gün sonra sizinle işbirliği yapmak için girişimlerde bulunmaya başlamıştır. Bugünlerde Amerika ile kanlı bıçaklıyız. Normaldir çünkü çıkarlarımız çatışmaktadır. Rusya ile iyi geçiniyor görünüyoruz. O da normaldir. Çünkü her iki ülkenin birbirine bu ara ihtiyacı vardır. İhtiyaçların düzeyi azaldığı an rekabet yeniden öne çıkacaktır. Son yıllarda Fransa ile de ilişkilerimiz sıkıntılı. Basit şekilde bakıldığında Fransa ile ilişkiler düzelmez gibi görünebilir. Ancak biraz önce de dediğim gibi diplomaside bazen 24 saat bile çok uzundur. Bugün Fransa ile ne kadar kavga ediyoruz görünse de şuna emin olun, biraz daha Paris böyle hırpalanmaya ve dayak yemeye devam ederse yakında Ankara'nın kapısını işbirliği yapmak için çalacaktır. Haberleri takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Fransa 1. Dünya Savaşı'ndan sonra hiç olmadığı kadar hırpalanmakta ve mevzi kaybetmektedir. Özellikle Amerika Fransa'nın canını baya baya acıtmaya başladı. Fransa'nın Avustralya ile yaptığı 65 milyar dolarlık denizaltı anlaşması bir anda iptal edildi. Bir de bu yetmezmiş gibi İsveç ve İsviçre ile yaptığı Rafale savaş uçaklarının satışı bu ülkeler tarafından iptal edildi. Yerine Amerika ile F-35 anlaşması imzaladılar. Doğu Akdeniz'de ve Suriye'de bizimle rekabet halinde. Afrika'da yine karşımızda. Fransa bizi Afrika'dan atmak ve Libya'nın zenginliğine çökmek için Rusya ile işbirliğine gitmiş ve bize karşı Halife Hafter'i desteklemiştir. Biz o dönem verdiğimiz destekle Libya'nın meşru hükümetinin kazanmasını sağlamış ve Libya'ya yerleşmiştik. Fransa o günlerde hem Amerika hem de Türkiye tarafından defalarca uyarılmış ve Rusya ile işbirliği yapmaması gerektiği birçok kez dile getirilmişti. Ancak Fransa uyarılara kulak asmamış ve adeta Rusya'nın Libya'ya gelmesine ön ayak olmuştur. Şimdi işbirliği yaptığı Rusya Fransa'ya Libya'da saldırmaya başlamış ve Fransa'nın petrol bölgesinden atılmasına neden olmuştur. Sadece bununla da kalınmamış, Fransa Afrika'daki eski sömürgelerinde de büyük kayıplar yaşamaya başlamıştır.
Manzaraya geniş pencereden baktığınızda Fransa iptal edilen denizaltı ve uçak satışı anlaşmaları nedeniyle 80 milyar dolara yakın büyük kayıp yaşamıştır. Afrika'da eski sömürgelerinden her yıl haraç olarak topladığı milyarlarca doları ise kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. Libya'da Rusya ile birlikte Libya'nın zenginliğini paylaşma hesapları yaparken bir anda Rusya'nın oyununa gelmiştir. Doğu Akdeniz'de ise Türkiye'nin direncini kıramadığı için buradan bölge ülkelerini çıkaracağı petrol ve doğalgazın satışından gelir alamama riskiyle karşı karşıyadır. Bölge ülkeleri diyorum çünkü sadece Türkiye çıkaracağı doğalgaz ve petrolü kendisi satacak, başka bir ülkeyle gelirini paylaşmayacaktır. Yani sözün özü şu ki arkadaşlar, Fransa inanılmaz derecede sıkışmış durumda. Sadece Almanya ile yapacağı ittifak onu kurtaramaz. Mecburen yeni ortaklar arayacaktır. Burada da istese de istemese de Türkiye'nin kapısına gelecektir. Peki Fransa Türkiye'ye zeytin dalı uzatırsa neler yapabilir? Yapacağı ilk iş Rusya'yı Libya'dan atmaya çalışmak olacaktır. Bunun için de Türkiye'nin etkisinde bulunan Libya'nın meşru hükümetine destek verecektir. Daha öncesinde İtalya bizim safımıza geçmiş ve Hafter'e verdiği desteği geri çekmiştir. Eğer ki Fransa, Türkiye ve İtalya ile hareket ederse NATO'nun desteği de arkadan gelecek ve Rusya'nın önü Libya'da kesilmiş olacaktır. İkincisi ise Almanya ile birlikte kurmayı planladığı Avrupa Ordusu projesidir. Burada Türkiye'ye teklif getirecek ve bizim bu orduya katılmamız için cazip öneriler sunacaktır. Üçüncüsü, bize karşı uzun süredir Yunanistan'ı desteklemektedir. Eğer ki Türkiye ile anlaşma zeminini yakalarsa Yunanistan'a olan desteğini bir anda çekip Doğu Akdeniz'de bizden yana tavır alacaktır. Dördüncüsü ise Fransa askeri sanayisinde çok büyük kayıplar yaşadı. Bunu telafi etmek için Türkiye ile silah anlaşmaları yapmak isteyecektir. Özellikle hava savunma sistemlerinin ortak üretim konusu tekrar gündeme gelecektir. Türkiye ancak teknoloji paylaşımı olursa silah sistemi satın alacağını belirten bir ülkedir. Türkiye ile işbirliğinde kararlı bir Fransa füze ve uçak sanayinde teknoloji paylaşımına yanaşacaktır. Arkadaşlar, diplomaside olmaz olmaz diye bir şey yoktur. Türkiye-Fransa yakınlaşmasından sadece Fransa değil biz de fayda sağlarız. Son zamanlarda Macron'un Türkiye'ye laf atmasına bakmayın. Bir gün bir de bakmışız ki Erdoğan ve Macron külliyede kameralar önünde el sıkışıyorken poz verir. Ve inanın bu ihtimal hiç ama hiç uzak değil arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.